Bayram yoğunluğunu bir kısmını atlattık. Şu anda üniversite öğrencilerinin biraz daha yoğunlukları var. Hali hazırda şu an için batıya yönelik yolcu yoğunluğu hala devam ediyor. Çok fazla ek sefer düzenledik. Özellikle Akdeniz bölgesine, Karadeniz bölgesine ve Marmara bölgesine ek seferler düzenledik. Bu ek seferlerde geçen seneye oranla %40 oranında bir daha fazla bir sefer yapmak durumunda kaldık. Yerel firmaların birçoğu ek seferler açtı. Merkezi firmalar. Bu şekilde yolcu yoğunluğunu atlatmış bulunmaktayız. İlerleyen dönemlerde de artık yoğunluğa göre ek sefer düzenleriz ya da düzenlemeyiz, ona göre devam edeceğiz. Bayram yoğunluğuna göre öğrencilere yönelik bir seyahat düzenlemesi var şu anda. Hani bayrama göre bilet fiyatlarında biraz daha esneme olacak. Şu anda hani maliyetler gerçekten yıldan yıla her yıl olduğu gibi ikiye katlanarak artmaya devam ediyor. Otogar giriş çıkışları olsun, akaryakıt maliyetleri, personel maliyetleri, sigorta maliyetleri bunlar yıldan yıla artarak devam ediyor ve bu da ister istemez bilet fiyatlarına yansıyor. Bayram yoğunluğunda şimdi yola gidecek insan, yani buradan İstanbul'a gidecek kişi buradaki bilet fiyatını gözetmeksizin onu kafaya koymuş ve gitmek üzere buraya gelmiş olan kişidir. Buraya geldiğinde normalde bilet fiyatlarımız bizim, yani Kayseri'den İstanbul için söylüyorum, 500, 600, 700 bandında seyrederken bayram yoğunluğunda 1000, 1100, 1200 TL'ye kadar ek seferler ve merkez kalkan araçlar dahil bilet fiyatı uyguladık. Yolcular tabii ki bu fiyattan dolayı şikayetçi. Yani ister istemez herkesin uyguladığı fiyat buydu. Çünkü maliyetleri gerçekten karşılamıyordu. Gönderdiğimiz araçlar dolu giden aracımız boş geliyordu ve buradan aldığı ücretle hemen hemen kendini kurtarıyordu. Bu şekilde yolcu ister istemez şikayetçiydi ama yapacak da bir şey yoktu. Yani bilet fiyatları ortalama 1000 lira üzerinde Kayseri İstanbul o şekilde devam etti.
Peki geçen seneye göre kıyasladığımızda yüzdelik olarak ne kadar bir zam geldi şehirler arası?
%45 %50 arasında bir zam geldi. Net olarak şu anda Kayseri'den her nereye giderseniz gidin %40 %45 arasında bir zam uygulandı yani. Şu anda Kayseri'den en çok tercih edilen iller Ankara, Yozgat, Sivas, Kahramanmaraş, daha çok İstanbul, Antalya, İzmir bu bölgeler oldu. Bu bölgelerde de zaten oranın fiyatlarını da çok fazla afaki bir şekilde uçurmadan %30, %40 gibi bir oranla kapattık. Yani Kayseri'den İstanbul'u kış sezonunda 600 TL, 500 TL gibi bir fiyat bulunurken bayram yoğunluğunda normal seferlerinde dolmasıyla 900, 1000, 1100 arasında fiyat değişikliği firmalar arasında firma tercihlerine göre fiyat değişikliği göstererek bilet satışlarını gerçekleştirdik. Diyarbakır Kayseri'de bilet fiyatı çok fazla değişmedi. Oradan Kayseri 1000 TL, buradan da Kayseri 1000 TL. Diyarbakır Doğu hattında çok fazla zam, Doğu hattında hiç zam olmadı zaten. Malatya, Elazığ, Bingöl, Diyarbakır, Batman, Siirt, Van bunların hepsinin bilet fiyatları firma merkezlerinin sahip olduğu, almış olduğu normal fiyatlar üzerinden gerçekleştirdi. Yani Kayseri'den Diyarbakır 1000 liraysa bugün de 1000 lira, kışın da 1000 liraydı. Değişen hiçbir şey olmadı. Sadece batı tarafında, Marmara bölgesinde, Ege bölgesindeki fiyatlarda 200 TL gibi bir zam oranı gerçekleşti. O da o şekilde bilet fiyatlarına yansıdı.